Kara delik astrofizikte çekim alanı her türlü maddesel oluşumun ve ışınımın kendisinden kaçmasına izin vermeyecek derecede güçlü olan kütlesi büyük bir kozmik cisimdir. Peki acaba biz bu kozmik devlerle ilgili neler biliyoruz? İşte sizlere kara deliklerle ilgili kısaca 8 ilginç bilgi. Bir kara deliği göremezsiniz. Adından da anlaşılacağı gibi bir kara delik göremeyeceğiniz kadar siyahtır. Bunun sebebi kara deliklerin inanılmaz yoğun bir çekim gücüne sahip olması. Işık bile bir kara delikten kaçamaz. Bir kara deliği saptamanın yolu çevresinde oluşan tuhaflıklara bakmakta. Mesela bir yıldız kara deliğe çekilmeye başlarsa devasa miktarda X ışını yayar. Biz de bunu görürüz. Samanyolu galaksisinde en az bir kara delik mevcuttur. Dünya bir kara deliğe sürüklenebilir mi sorusu elbette ki herkesin aklından geçen bir soru olmuştur. İçinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisinde birden fazla kara delik saptanmış durumda. Ama bu kara deliklerin çoğu galaksimizin ortasında daha yakın. Güneş sistemi ise galaksinin dış kısmında bulunuyor. Yani şimdilik bir tehlike yok gibi gözüküyor. Dev kara delikleri ölen yıldızlar yaratır. Güneş sisteminin yıldızı olan Güneş, ömrü ve yakıtı bittiğinde bir beyaz cüce haline gelecek. Güneşten kat kat büyük yıldızlar ömürlerin sonuna gelince sahip oldukları devasa çekim güçleri kendi içlerine çökmelerine ve kara delikler yaratmalarına sebep olur. Kara deliklerin 3 boyu bulunur. NASA en az 3 boyda kara delik olduğunu söylüyor. En küçükleri bir atom büyüklüğünden bir dağ boyuna erişebiliyor. İkinci kategoridekiler Güneş'in 20 katı büyüklüğünde yıldızların oluşturduğu kara delikler. Bunlardan galaksimizde birkaç tane var. En büyük boy ise süper yoğun kara delik ve bu ancak galaksinin merkezinde oluşuyor. Çevrelerinde acayip şeyler olur. Einstein'ın görecelik teorisine bakılırsa kara deliğe düşmekte olan bir kişinin zamanı ona dışarıdan bakan bir kişiye göre gittikçe yavaşlar ve hatta duruyormuş gibi görebilir. Bu da ışık hızına yaklaştıkça zamanın etkilendiği teorisinden yola çıkıyor. Buna bakarak kara deliklerin zamanı ve uzayı bozduğunu söyleyebiliriz. X ışını astronomisine kadar onlardan haberimiz yoktu. İlk kara delik 1960'larda bulunmuş ama bir kara delik olduğu anlaşılmamış. Ancak X ışını astronomi teknolojileri gelişince Cygnus X1 adı verilen kara delik olduğu saptanmış. Bu da ancak galaksiye X ışını tarayıcı uydularla bakmaya başladığımız 1970'lerin başında mümkün olmuş. En yakın kara delik 1600 ışık yılı uzakta. Dünyaya en yakın kara deliğin kod ismi V4641 Sagittari ve ilk bulgulara göre 1600 ışık yılı uzaklıkta olduğu belirlenmiş. Her ne kadar bu bir insan için çok uzak gibi gelse de galaksinin büyüklüğü açısından çok yakın sayılıyor. Fakat yeni araştırmalar V4641 Sagittari'nin aslında 20.000 ışık yılı uzakta olduğuna işaret ediyor. Solucan deliklerin varlığı hala meçhul. Bilim kurgu filmleri ve edebiyatında sıkça kullanılan bir konu olan kara deliklerin evrenin başka noktalarına bağlanan birer solucan deliği yaratmasıdır. Ne yazık ki henüz kara delikler hakkında bu teoriyi kanıtlayacak kadar çok şey bilmiyoruz. Yani kara delikleri evrende bir atlama tahtası olarak kullanıp kullanamayacağımız daha belli değil. Bu videoda sizlere kara deliklerle ilgili bahsedeceklerim bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve eğer videoyu buraya kadar izletebildiysem kanalıma abone olup bana destek olursan çok sevinirim. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.